Evet, 11. soruda devam ediyoruz çocuklar. Burada ne demiş? Aşağıda fenotipte verilen bezelyeler çaprazlanmıştır. Ve bu çaprazlamada hanginin hangisine baskın olduğu verilmiş. Hangileri kesinlikle gözlenir diyor. Şimdi sarı tohumlu, yeşil tohumlu. Ben bunun küçük a küçük a olduğunu biliyorum. Düz baskın, kısa boylu küçük a küçük a olduğunu biliyorum. Şimdi burada büyük A büyük A var ama yanlarını bilmiyorum. Doğru mu? Şimdi sarı tohumlu bezelye kesinlikle gözlenir mi? Şimdi çocuklar bu büyük A büyük A olursa hepsi sarı tohumludur. Ama büyük A küçük A olursa ve iki tane küçük A yan yana gelirse yeşil tohumlu bezelye gözlenebilir mi? Gözlenebilir. O yüzden kesinlik ifadesinden söz edemem. İhtimal değil bu, bakın. Kesinlik. Yani %1 bile olsa yeşil tohumlu bezelye oluşabileceğine göre o zaman sarı tohumlu gitti. Düz tohumlu, düz tohumlu. Yani burada zaten büyük A küçük A büyük A küçük A bile olsa, yani bir tane bile düz tohumlu oluşabiliyorsa ya da bir tane bile buruşuk tohumlu oluşabiliyorsa ben kesinlikle düz tohumlu oluşur diyemem. Aynı şekilde %100 buruşuk tohumlu da oluşur diyemem. Çünkü düz tohumlu da oluşabilir. Ama burada iki çekinikgen çaprazlandığında oluşacak yavruların %100'ü ne olmak zorunda? Kısa boylu olmak zorunda. Adana. 12. soruya geldim. Bazı görseller verilmiş. Bize bazı ifadeler veriliyor. Birinci görselde K noktasına 10 Newton'luk kuvvet uygulanırsa L noktasına aynı iletir. Ben şunu biliyorum. Katılar kuvveti aynen iletirler. O zaman 10 Newton'luk kuvvet buraya aynen iletilecek. Doğru. İkinci görselde 20 Newton'luk kuvvet uygulandığında M noktasındaki basınç M, N noktasındaki basınçtan daha küçüktür. Hayır. Yüzey alanı küçük olduğu için burası daha çok kuma batar değil mi? Gitti. Üçüncü görselde eşit miktarda su bulunan özdeş kapların zemine uyguladıkları basınç. Bakın katı basıncını soruyor. Sıvının kabın tabanına uyguladığı basıncı sormuyor. O yüzden burada ağırlıklar aynı ama yüzey alanları farklı olduğu için şunun uyguladığı basınç bundan daha fazladır değil mi? Yüzey alanı küçük olduğu için daha çok gömülecektir. O zaman bu da gitti. Cevap Adana. Geldim 13. soruya. Yine klasik bir Dolly sorusu. Evet. Şimdi K'nın çekirdeği alınıyormuş. Yani bütün kalıtsal bilgi burada. Bunun çekirdeği çıkartılan yumurta hücresi alınıyormuş. Bu ikisi döllendirilip zigot oluşturuluyormuş. Yani bunun içinde sadece buna ait kalıtsal bilgiler var. Çünkü bunun çekirdeğinin, yumurtasının çekirdeği alınmış.
Embriyo oluşturuluyor. Taşıyıcı bir koyuna veriliyor. Sonra bir kuzu oluşuyor. Yani oluşan kuzu DNA'nın hepsini nereden aldı? K'dan aldı. O zaman oluşan klon kuzunun genetik yapısı K ile tamamen aynı mıdır? Aynıdır. Çünkü ne L'den ne de M'den herhangi bir gen aktarımı gerçekleşmedi. Cevabımız Bursa. Gelelim 14. soruya. Çiçek rengi bakımından genotipleri bilinmeyen ancak genotipleri bilinmeyen bezelyenin çaprazlanması sonucu aşağıdaki genotip oranları ortaya çıkmış. İfadelerin hangileri olabilir diyor. Şimdi melez döl morla beyaz çiçek çaprazlanırsa, yani büyük A küçük A ile küçük A küçük A çaprazlanırsa genotiplerine bakalım. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A, küçük A küçük A. %50 melez %50 saf oldu mu genotip oranı? Okey. Genotipleri farklı iki mor çiçekli bezelye. Şimdi genotipleri farklı mor çiçekli bezelye nasıl olabilir? Ya büyük A büyük A olmak zorunda ya da büyük A küçük A olmak zorunda. Çaprazladığım zaman büyük A büyük A, büyük A küçük A, değil mi? Büyük A büyük A, büyük A küçük A. Yani burada iki saf iki melez oluştu mu? Oluştu. Bu da olabilir. Fenotipleri farklı saf döl çiçekli bezelyeler. Şimdi saf döl nedir? Büyük A, büyük A ya da küçük A küçük A olabilir. Ama bunları çaprazladığım zaman ne olmak zorunda? Hepsi büyük A küçük A büyük A küçük A diye gitmek zorunda. Yani genotiplerin hepsi heterozigot, yani melez olur. O yüzden cevabımız Bursa. Geldim 15 numaralı soruya. Bakın size şunu söylemiştik. Bu Özdebir'de de çıktı, bu da benzer bir soru. Çocuklar şu bölgedeki, yani şu alandaki, yani yengeç ve oğlak dönencesi. Ama bakın yengeç ve oğlak dönencesi dahil değil şuraya. Şu alandaki bölgelere yılda iki kez güneş ışınları dik gelir. Yengeç dönencesine yılda bir kere 21 Haziran'da, buraya 21 Aralık'ta dik gelir. Buraya 21 Mart, 23 Eylül. Şu aralıktakilere de yakın tarihlerde iki kere dik gelir. Bakalım güneş ışınlarının yarım kürelerde dik açıyla düştüğü en uç bölgelere dönence denir. Okey. Güneş ışınlarının ekvator üzerine yılda iki defa dik açıyla düşer. Evet, 21 Mart 23 Eylül. Güneş ışınları ekvator ve dönenceler arasında yılda bir, böyle bir şey yok. Değil mi? Yılda iki defa dik düşer. Cevabımız Ceyhan. Şimdi 16. soruya baktım. Şimdi 16. soruda, evet, görülüyor mu? Şöyle yapalım. Evet, şöyle. Yani kağıt katlamada yetenekli olduğum söylenir.
Evet. Soruya baktım. Şimdi cam şişenin içine yanan bir mum koyuyor ve şişenin ağzını tıpayla kapatıyor. Mumun bir süre sonra söndüğü gözlemleniyor. Neden sönmüş olabilir? Çünkü kapalı olduğu için hava almayacak ve oksijen içinde bir süre sonra tükenecek. Şimdi potasyum klorat ısıtılıyormuş. Potasyum klorat dediği nedir? KCl ısıtılıyormuş. Bir noktadan sonra yanmaya devam ediyor. Demek ki buradan buraya bir oksijen, çünkü oksijen gazı açığa çıkma durumu var demek ki çünkü buraya gelen gaz mumun yanmasına olanak sağlıyor. Mumun yanma süresi şişe içindeki oksijen gazının yanma sırasında kullanılarak tükendiğini gösterir. Kesinlikle doğru. İkinci düzenekte ısıtılan potasyum klorat katısı kimyasal değişime uğramıştır. Kimyasal değişime uğramış ki buradan gaz çıkışı olmuş ve bu mum yanmaya devam etmiş. İkinci düzenekte mumun yanma süresi potasyum klorat. Çünkü potasyum kloratın kimyasal işlemi bittikten sonra artık buraya oksijen akışı olmayacağına göre mum tabii ki sönecektir. Cevabımız Denizli. Geldim 17. soruya. Bana bazı noktalar vermiş ve bu noktaların daki basınçların eşit olup olmama durumlarıyla ilgili bir soru sormuş. Şimdi burada suyun yoğunluğunun zeytinyağının yoğunluğundan büyük olduğunu biliyorum. O zaman mesela ben şu noktayı seçsem. Bir de buradan da bu noktayı seçsem. Şimdi bunun yoğunluğu büyük ya. Yoğunluğu büyük olan bir maddenin daha kısa, yani derinliği daha az olan bir kısmı zeytinyağının daha yoğunluğu düşük olduğu için daha derin bir kısmıyla basıncı eşit olabilir mi? Olabilir. Yani örneğin mesela bunun yoğunluğu 5 olsa, bunun yoğunluğu 3 olsa, şuranın yüksekliği 3 olsa, şuranın da yüksekliği 5 olsa, 5 çarpı 3 15, 5 çarpı 3 15 değil mi? Cevabı Denizli. Ama tersi olamaz değil mi? Çünkü bunun hem zaten yoğunluğu düşük, bir de derinliğini azaltırsam basıncı daha da azalmış olur. Bunun zaten yoğunluğu büyük. Derinliği artırsam basıncı daha da artırmış olurum. O zaman bir eşitlik beklemem mümkün olmaz. Oo, pardon. Neyse. Şimdi <laughs> burada bir K noktası varmış çocuklar. Ve buraya bir rüzgar esiyormuş. Şimdi bu rüzgar demek ki burası alçak basınç alanı, yüksek basınç alanı, doğru mu? Burası alçak basınç alanı. Yani burası soğuk, burası sıcak bir bölge birbirine kıyasla. Hangisi kesinlikle doğrudur? Geceleyin rüzgar ters yönde eser. Yani bunu bilemem. Şimdi gece bu iklimde buranın buradan daha soğuk olacağına dair bir ifade, bir kesinlik yok. Kahvelerin iklim özellikleri farklıdır.
Yani bununla alakalı bir çıkarımda bulunamam. Çünkü anlık bir olay zaten. Ama K bölgesinin yüksek basınç alanı oluşturduğu için, havada soğuk olduğu için soğuyan hava ne olacaktır? Alçalacaktır ve alçalıcı hava hareketi gözlenecektir. Cevabım Ceyhan. 19'a baktım. K maddesi ile L maddesi reaksiyona girmiş ve M maddesini oluşturmuş. Bakın artansız reaksiyona girmiş. Doğru mu? Kütle, atom cinsi ve sayısı korunmuştur. Her kimyasal reaksiyonda zaten bunun korunması gerekiyor. Zaten baktığınız zaman 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. K ve L maddesi tükenmiş. Neden? Çünkü bak 10 buradan, 40 buradan girmiş, 50. Demek ki bunların ikisi de tamamen reaksiyona girmiş. M maddesinin kimyasal yapısı K ve L'den farklıdır. Evet, çünkü kimyasal reaksiyon sonucu oluşan yeni maddeler kendini oluşturan maddelerin özelliklerini korumazlar. Ama K ve L maddesinin kimliği değişmemiştir. Hayır çocuklar, kimyasal reaksiyona giren maddeler, yani kimyasal değişime uğrayan maddelerin özellikleri değişir. 20'ye baktım. Şimdi çocuklar şu kırmızı renk, şu kırmızı renk, şu kırmızı renk, şu mavi, şu mavi, şu mavi, şu mavi, şu kırmızı. Sırasıyla çözeltilerin içerisine, ben önceden şuraya yazdım ki tekrar zaman kaybı olmasın diye, çözeltilerin içerisine bunlar turnusol kağıtları koyuluyor ve değişimler gözleniyor. Şimdi kırmızı turnusol kağıdını çözeltiye batırmış. Şimdi yine kırmızı olmuş. Şimdi ne olabilir? Eğer bu asitse evet, bu durum gerçekleşebilir. Çünkü asit de mavi kırmızıya dönüyordu. Ama bu tuz da olabilir ya da saf su da olabilir değil mi? Hiçbir değişim yok. Yazdım ihtimalleri. K'dan M'ye dönüş, K'dan kırmızıyı L'ye kırmızı turnusol kağıdını L çözeltisine batırmışım ve maviye dönüşmüş. O zaman ben bunun kesin baz olduğunu biliyor muyum? Kesinlikle biliyorum. Şimdi maviyi M çözeltisine soktuğum zaman bir değişim olmamış. Yani bu baz olabilir, tuz olabilir ya da nötr herhangi su olabilir mesela, değil mi? Gitti. Maviyi N'ye soktuğum zaman K'ya dönmüş. O zaman bu kesinlikle asit midir? Ben burada kesin olarak neyi biliyorum? L'nin baz, N'nin asit olduğunu biliyorum. O zaman bunun üzerinden yürüyeceğim. K ve L çözeltinin karıştırılması sonucu tuz oluşabilir. Şimdi oluşabilir ama kesinlikle doğru diye bir ifade yok. Çünkü K maddesi tuzda ya da saf suda olabilir, gitti. N çözeltisi metal kapların aşınması neden olur. Evet, N çözeltisinin asit olduğunu biliyorum. Metal kapları da ne yapacaktır? Çünkü asit metal tepkimesi oluşuyordu biliyorsunuz. Asitler metalleri aşındırıyorlardı. O zaman cevabım tabii ki Bursa. Haydi bakalım.